Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle stickerların nasıl yapılacağını göstereceğim. Bakın burada Among Us kedi de var. Ee, neyse şimdi size stickerların ilk olarak e, nasıl gözüktüğünü bir göstermem gerek. Evet, doğal olarak bunu da öğrenmek isteyeceksiniz. Mesela ben bir tane böyle gülücük yapmıştım. Ve bu böyle gözüküyor yapıştırınca. Ve bir de böyle bir şey yapmıştım. Cinnamoroll. Ama gözlerinin üstünden geçmeseydim daha güzel olabilirmiş. Şimdi bunun yapımını göstereceğim. Her yere dağıldı. Evet. İlk olarak arkadaşlar malzemelerimiz pişirme kağıdı, hemen getir. Ee, böyle bir şey olması gerek. Tabii benimki katlanmadığı için böyle. İkincisi koli bandı. Ve üçüncüsü makas, makas. Evet, şimdi çok kolay bir şekilde yapmaya başlayalım. Dıt. Arkadaşlar öncelikle bir e, Pinterest veya Google gibi uygular, uygulamalardan e, kamerada iğrenç gözüküyor. Biraz olsa gözüküyor ama e, arama kısmına e, istediğiniz bir şey yazın. Mesela ben şu, şunu kullanacağım. Hiç gözükmüyor, yemin ederim. Arkadaşlar hiç gözükmüyor. Heh, tamam. Tamam. Bu, bunu çizeceğim mesela. Bunu hatta yapmıştım. Among Us kedim de var burada. Hiç gözükmüyor. Hiç. Hı. Böyle bir şey olmuştu mesela. Evet. Mesela şimdi ben sırf video için deneme olarak güzel bir tane çizeyim. Seçeyim buradan bir tane. Hiç gözükmüyor. <laughs> Ee, arkadaşlar bunu sticker yapmak istiyorum. Neden bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor. <laughs> Neyse <laughs> bunu çizelim. Tabii bu kadar koli bandı buna yetmediği için bu kadar büyük sticker olma, olsa defterimize sığmaz, defterimiz kadar olduğu için bunu ilk olarak şöyle bir görüntüler yapalım. Tabii siz bunu e, telefondan yapıyorsanız bunu üç noktada tıklayarak görüntüyü şuradan indire basabilirsiniz. En baştaki. Tamam, ben bunu böyle yeni bir, ama ben aynısını bunu alıp neyse tamamdır. Evet, bunu görüntüyü indire basıyorum. Telefonda da aynı şekilde yapabilirsiniz. İndirildi mesela, burada dosyalarımda var artık. Şimdi ıı, Siz bir tane direkt galerinizden bunu çizebilirsiniz. Şimdi ben bir tane Paint uygulaması vardı, ona gireyim. Bilgisayardan yapıyorsunuz, bu uygulamaya ihtiyaç var. Paint üçte. Biraz hızlı ve karmaşık anlatıyor olabilirim. Çünkü bu videonun editiyle asla, asla uğraşmayacağım. Videoyu aldığım gibi koyacağım. Ve hiç gözükmüyor. Heh. Böyle bir tane siz e, telefondan yapıyorsanız direkt e, galerinizde indirdiğiniz fotoğrafı küçülterek yapabilirsiniz. Yani bir banta sığacak kadar olsa yeter. Mesela burada indirmiştik o fotoğrafı. Nerede? Burada mesela. Gördüğünüz gibi. Bunu ben bilgisayardan yaptığım için bunu buraya koyuyorum. Küçültüyorum. Ve herhangi bir yere koyuyorum. Mesela buraya koyalım. Biraz üstte, tamam. Sadece boyutu önemli için ben sadece boyutunu yapmak için bunu kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar kağıt ve kalem getirin bana. Kağıt ve kalem nerede? Lıt. Arkadaşlar kağıt ve kalem getirdim. Kağıdımız burada zaten. Aa, mutfakta çektiğim için etrafı gösteremiyorum. Neyse, kağıdımızı aldık. Siz isterseniz bir yerden bakmanıza gerek yok. Bilgisayarda yaptığım şeyleri ihtiyacınız yok. Direkt elinize. Nerede benim kalemim? Aha. Burada. Buraları kesmem gerekiyor ama ben kesmeyeceğim. Çünkü ben bir üşengecim. Neyse tamam. Kağıt kaleminizi alıyorsunuz. Direkt buraya e, çizme yeteneğiniz varsa bir şeyler çizebilirsiniz. Veya <laughs> fotokopi çıkartıp da yapabilirsiniz gerçi ama neyse. Ben şu anda evde yapabileceğinizi gösteriyorum. Buraya ise resim çizme yeteneğiniz varsa isterseniz çizebilirsiniz veya fikir, çizebiliyorsunuz ama fikriniz yoksa da benim gibi Pinterest'ten bakabilirsiniz. Şimdi bunu aldık ama çizme yeteneğiniz yok bir de. Bir dakika. Şimdi bilgisayarımın orta tuşu yok, evet. Bunu alıyorsunuz. Ee, şeyinize yapıyorsunuz. Bakın burada izi çıkıyor. Düt düt. Şimdi kağıt kalemi toplayın arkadaşlar. Kaleminizi alıyorsunuz ve bunun üstünden geçiyorsunuz. Tamam mı? Şimdi videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü bir elimde kalemle bir elimde kamerayla yapamam. Çünkü bir elimde bir elimde de kağıdı tutmam lazım. Neyse ben şimdi bunun üstünden geçip geleyim. Dıt dıt. Evet, çizim geldim. Bir dakika, dondu şu an kamera. Heh. He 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 he. Tabii bunu boyayacağım ve daha da güzelleştireceğim ben.
Böyle koyarak üstünden geçebilirsiniz. Ben şu anda iğrenç geçmiş olabilirim. Neyse şimdi bunu bir bilgisayarla artık işimiz yok. Dıkşın diye kapatacaktım. Hayır. Çünkü videoyu kapattıktan sonra bu Anya'yı izleyeceğim. Neyse e, konumuza geçelim. Şimdi rastgele bir şey çizin. Tabii bu kötü olduğu için ben bunu karalıyorum. Sizin yapmanıza gerek yok. Bir şey çizin işte. Ben şu anda bir şey çizeceğim. Oha, ne çizeceğimi buldum. Arkadaşlar ben çizip geliyorum. Bu size sürpriz olsun. Şimdi size beş saniye vereceğim ve ne çizeceğimizi, ne çizeceğimizi, ne çizeceğimi bulun. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Çiziyorum. Evet arkadaşlar çizdim. Böyle bir rastgele çizdim. Tabii ki siz daha güzel çizebilirsiniz. Şimdi bunu e, üstünde beyaz bir şey kalacak şekilde kırt kırtlayın. Cırt. Evet çizdim arkadaşlar. Şimdi e, bunu ne yapacağız? Pişirme kağıdını hazırlayalım artık. Pişirme kağıdıyla bir işimiz var. Evet arkadaşlar. Hem ya ben niye böyle diyorum? Neyse şimdi bunu aldık. Ve pişirme kağıdını bunu sığacak şekilde keselim. Yani bu kadar. Tabii tam tam bu kadar değildir. Neyse ben keseyim anlarsınız. Evet. Oh tamam. Bu kadar e, ortalama bu kadar boyut için bu kadar yeterli herhalde. Tabii dışında bu kadar bir boşluk kalması lazım. Evet ve arkadaşlar ve ben bunun da sticker'ını yapacağım. Neyse şu anda trollük zamanı değil. Biraz ciddi olacağım. Tamam. Şimdi bunu alıyorum ve üstünü bantlıyorum. Arkadaşlar üstünü böyle bantladım. Tabii ki burasının kaymaması için burayı böyle bir masanıza tutabilirsiniz. Şimdi bunu şu tarafına keselim. Kestim mi ya? Aha dur. Heh, tamam oldu. Şimdi bu masaya yapıştı ve üstünde bant var. Gözükmüyor ama. Şurada biraz gözüküyor parlak. Tamam. Şimdi nerede resmimiz? İşte burada. Bunu buraya koyuyoruz. Hı. Bantın, bant burada. Devamı da burada. Hafiften bir boşluk olacak şekilde. Bunu asla kullanmam herhalde. Ben bunu rastgele bir yere yapıştırırım. Şimdi bunu buraya koydunuz. Şimdi bant da bir de aynı şekilde bunun böyle bantlıyorsunuz. Şimdi ben bantlayıp geleyim. Ee, arkadaşlar bu arada bu kayabilir diye anını. Ahem, tamam. Bu kayabilir diye bunu masaya ilk yapıyorum. Çünkü bunu yaparken sticker'ımız hep sağa sola kayıyor ve gıcık ediyor. Evet, böyle bir anda yapıştırmamız lazım.
Ve böyle bir şey olması lazım. Tamam. Şimdi bunu yapıştırdık. Tekrar bunu banttan ayıralım. Tamam, banttan kurtulduk. Şimdi bunu masaya yapışan şeyleri soymam gerek. Yardım edin. Ya. Tabii siz. Tamam. Şuradaki kalanları keselim şimdi. Ah, elim. Hı. Kenarlarını kestim, gördüğünüz gibi burada bant yok. Şu bant değil, tamam mı? Tamam, şimdi bunu aynı şekilde bunda da şu kadar, şu parmağımın ucu kadar bir boşluk kalacak şekilde böyle keselim. Kestik. Gördüğünüz gibi bu, burada pişirme kağıdı ve bant var. Şimdi bunu arkadaşlar bitti. Evet, bu kadardı. Şimdi bunu bir yere yapıştıralım. Nereye? Buraya. Yani günlüğüme. Şimdi rastgele bir tane sayfa açtım. Mart ayının iki pazarına bunu yapıştıracağım. Çünkü boş kalmış. Şimdi e, kameramı bir yere koymam gerek. Nereye koyayım? Şu bardağı şuraya koyalım. Hmm, yok. Olmayacak böyle ama. Heh, oldu. Tamam. İşte bunu alıyorum. Bir dakika şunu. Heh, tamam. Bunu alıyorum. Şu tarafından pişirme kağıdını çıkartmam lazım. Hı, bak. Pişirme kağıdını çektik. Şimdi bunu bu tarafa yapıştırıyoruz. İşte bu kadar. Çok kolay bir şekilde. Bu, bunu da çöpe atınız. Sağa sola fırlatmayınız. Neyse, ben bunu köşeye koyuyorum çünkü videodayım. Sonra siz çöpe atınız lütfen. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Videoyu kapatınca şunun da sticker'ını yapacağım. <laughs> Neyse. Ve siz daha güzel bir şeyler çizerek bunun gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Among Us kedi. Ve bu arada benim yaptığım şeylerden de fikir alabilirsiniz. Mesela Among Us, hepsini teker teker gösterebilirim. Among Us kedi. Sonra bir tane katil ördek. Sonra bir tane animedeki bir kedi. Bismillah. Kedilerim kötü şeyler yapıyor. Neyse. Burada bir tane pati var. Sonra böyle bir şey. Bunların hepsi Pinterest'ten buldum bu arada. Bunu Yashiro Aybige kankama vereceğim. Sonra burada tatlı bir tane şey ve Hello Kitty'li yere bant ve son olarak kedi kedi biterini abone ol, like at. Tıkşın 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 Among Us and dıt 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 dıt. Dırırıt.